Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Skywars oynuyoruz. Skywars'un ilk bölümündeyiz ve de Hypixel adlı serverdeyiz gençler. Bu, bu Skywars'un ilk bölümü dediğim gibi gençler. Evet işte. Hadi bakalım. İşte bu videoda iki adet solo insane gireceğiz. iki adet de solo normal gireceğiz gençler. İlk olarak solo normalden başlayalım. İnşallah oyunu kazanırız gençler. Bu arada like ve yorum atmayı unutmayın. Like yorum atarsanız beni sevindirmiş olursunuz gençler. Evet, like ve yorum atmayı unutmayın. Hemen armor simitimizi seçelim şuradan. Arkadan ses gelirse kusura bakmayın gençler. Bu arada önceki videoda ee, sesim bayağı az gelmiş. Bu videoda işte Steam'den mesaj atıyorlar. Bu videoda yani sesimi çoğalttım fark ettiğiniz gibi. Böyle daha iyi oldu bence gençler. Siz de yorumlarda yazın. Abi. Abi adam işsiz gibi gelmiş. Nice man, nasıl öldürdüm lan ben o adamı? Ben de şaşırdım. Bir elmas kaskım olduğu için büyük ihtimalle. Ama onda koruma üç bile yoktu ki. Allah nasıl öldürdüm ben de şaşırdım. Neyse gençler, hemen şuradan ortaya gitmeye çalışalım bakalım. Hemen şuradan ortaya gitmeye çalışalım. Hemen şuradan ortaya gitmeye çalışalım gençler. Çalışalım değil. Ortaya gidelim direkt gençler. Şuradaki chestleri alalım ve gaza gelelim. Gaza gelmedik. Gaza gel gel e işte. Gaza geldik sayılır. Geldik geldik gaza. Bak şimdi gençler, yukarı çıkalım, nasıl gaza gel getireceğim şimdi bakın. Sizi nasıl gaza getireceğim şimdi bakın bakın. Gençler bir çılgınlık yapıp uçalım mı? Ya da boş verin ya, şimdi oyunu kazanalım, oyun daha önemli gençler. Ya da yapalım la. Hayvan gibi T N T ile patlatacağım gençler ama kaçacağım sonra, ölmeyeceğim yani. Patlattım, patlattım. Oha. E gerçi pek bir şey olmadı la. yirmi tane vardı ya. Neyse gençler. Diğer ortaya gidelim bakalım. Bu map'in de bildiğiniz gibi bayağı bir ortası var yani. Nice map. Bu arada tekrar söyleyeyim, bu ana kadar like atmadıysanız like atmayı unutmayın. Hatta ben şunu şöyle alayım, şunu bırakayım. Oo. Oo. Bu adam beni keser ha şaka.
Nice. Koruma dört şeyi varmış. Oha, bunları nasıl keseceğim ben? Pantolonu gençler. Nice. Durumumuz çok iyi şu an. Oo, adamda pyro var. Reis. Reis pyro kiti almış. Nice. Hemen gençler şöyle gidelim. Kılıç altı buçuk, nice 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 nice. altı nice aynen. İki kişi kaldı gençler, son bir kişiyi de bulabilirsek. Bir, bir chestlerin yenilenmesine adam arkamda çaktırma. Büyük ihtimalle kazandık ve gençler. İlk elimizi kazandık. Bayağı nice oldu. Ve de G G. üç kill aldık. Yani fazla almamışız ama gene oyunu kazandık nasıl olsa gençler. Siz ona bakın. <laughs> Neyse gençler, bu ana kadar like atmadıysanız tekrar söylüyorum, like atmayı unutmayın. Hadi bakalım şöyle gidelim. Bir el daha normal gidelim. Sonra iki adet insane girip sonra videoyu bitireceğiz gençler. Aynen. Hadi bakalım, hadi bakalım. Şimdi bu map'te direkt ortaya gideceğim gençler, çaktırmayın. Çaktırmayın gençler. Şuradaki chest'i alıp direkt ortaya gideceğim. Bok çıktı. Oo, nice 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 nice. Lütfen. Nice. Çok güzel gençler. Hatta bir tane golden apple yiyelim, gaza gelelim. Evet gençler, bu öldü. O durumumuz gençler şu an çok iyi. Arkadan ses gelirse kusura bakmayın, tekrar söylüyorum. Adam çıkmadı fucking. Adam altımızda hiç görmedik maşallah. Oo, bizim Blaze'i öldürdü. Oğlum senin neyine lan bizim Blaze'i öldürmek? Hatta gençler. Oo, arkadan bayağı ses geliyor gençler, kusura bakmayın onun için. Abi iyi hoş da envanter şu an bayağı karıştı gençler. Aynen, şunu hemen kaçarız şöyle sonra. Lan lan lan.
Lan! Gençler, fail'ı görüyor musunuz? Gençler, fail'i görüyor musunuz? Bu adama öldüm ben. Ah! Oo! Neyse gençler, ay girmeyecektim hemen. İnsane'e girelim. İki el insane girip videoyu bitiriyoruz gençler. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Gaza geldim. Hadi hadi kazanıyoruz oyunu. İlk eli kazandık. İkinci el kazanamadık tabii ki de gençler. Kazanamadık gençler. Insane. Nice. Şimdi koruma üçü basalım hemen gençler. Bu videoda umarım sesim iyi, gel iyi geliyordur. Önceki videoda bayağı az gelmiş sesim yani. Koruma üç nice man. Oh nice. Hemen şöyle yapalım. Hemen şöyle şuna basalım hemen. Nice. Hemen şöyle yapalım. Şöyle. Şöyle. Şunu atalım. Hadi ortaya yapalım. Adam hile mi gençler? Umarım değildir. Uçtu bu adam da, nice. Şimdi biz ortaya gidelim. Buradan zıplanıyor ama biz tehlike tehlike bizim işimiz değil gençler. F atalım ya, şöyle gidelim ortaya. Oo, bu adamın durumu nice. E bu adam da öldü. Hatta ben şuradan kendime bir enç basayım, şuraya enç masası koymuşlar. Bizim için enç masası koymuşlar gençler, görün. Koruma bir nice. Koruma bir nice. Tüy düşüşü nice. Koruma bir nice. Gençler çok güzel itemler çıktı. Umarım umarım diyorum ya. Şey. Aa, inşallah oyunu kazanırız gençler. Bu arada kazanalım. Sonra biraz daha girelim. Sonra videoyu bitirelim. Şurada yandaki adama gideceğim bu arada. Oh, Diamond chestplate. Bunun burada ne işi var? Lütfen. Oh. Oh. Koruma bir böyle daha nice oldu. Orası artık benim evim gibi bir şey oldu gençler. üç kişi kaldı bu arada. Adam ona saldırsın. Aha kapışıyorlar.
Ve gençler oyunu kazandık. İlk eller hep oyunu kazanıyoruz ama ikinci eller kazanamıyoruz. Neden acaba? İkinci elde kazanıyoruz gençler, hadi bakalım. Kırmızı gözlüyüm ben. No. Neyse gençler, bu elde kazanıyoruz. Bu arada sonra videoyu bitireceğim lobiye gidip gençler. on beş level yeter. Hemen şöyle yapalım. Nice. Ok çıktı gençler, çok hoş. Yani çok hoştur ama banana. Adamın da oku var. Bu arada bir tane arkadaş yazmış. Bir dakika. Hep aynı tekstür, şu an adını unuttum kim yazdı ama bir tane yorumlarda görmüştüm. Hep aynı tekstür peki kullanıyorsun diye ben de onun için tekstür peki değiştirdim. Bu peki de bulmak istiyorsanız. Aa, oklar gidiyor. Şey, Nova Pack V üç gençler. Evet. Nova Pack V üç işte. Abi bir dur bir dur vurma. Hemen şöyle yapalım gençler. Dalalım adama ya, ölürsek de ölürüz ya. Zaten videoyu bitireceğim gençler. Öldü mü adam? Öldü mü abi? Şimdi yan adaya gidelim. Sonra diğer yan adaya, sonra ortaya gençler. Arkadan ses gelirse kusura bakmayın, hemen şu yan adaya da gidelim. Abi blok bug'ı oldu diye of çok korktum. Olmuş, olmuştu zaten. Alt tarafa geçtim gençler. Alt taraftaki blok oldu. Blok bug'ı olmuştu yani. Bu ortadaki adam beni keser büyük ihtimalle ama davranmak yok. Oha. E bu adam oynayamıyor. Gençler videoyu ay videoyu kazandık diyordum ya şey. Oyunu kazandık gençler, hemen lobiye geçelim. Lobi. Neyse gençler, lobi attı kendisi. Kendinize iyi bakın, like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.